Memati.
Efendim usta.
Ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de et.
Helal olsun usta.
Dinle neyden bak hikayet etmedi. Cümle ayrılıklardan şikayet etmedi. Çıkar sesini. Hikayeni de şikayetini de dinleyelim evladım.
Baba demiştim ya, beni artık bir tek sen anlarsın diye. Ben bir şey yaptım. Belki senin bile anlamayacağın bir şey.
Nedir o?
Hayatımın en zor kararını verdim. Memati'nin hayatına karşılık sırrımı istediler. Ben sırrımı vermedim.
Memati'yi mi verdin?
Memati'yi verdim.
Öldü mü?
Bilmiyorum.
Öldüyse ölümü sen vermedin. Yaşıyorsa hayatı sen vermedin. Ama sen bir karar verdin evladım. Bana geldin, ölmek var, öldürmek var dedin.
Baba, kolum kanadım kırıldı. Benim sayısı belirsiz ordularım, onlarca, yüzlerce komutanım yok ki. Benim sevdiğim ve beni seven hepi topu 3-5 kişiyiz. Adam geldi birini aldı. Ben şimdi en büyük yeminleri etsem ne olur? Dünyaları yaksam ne olur?
Sen bu yola girdiğinde Memati'yi yahut Abdülhey'i tanıyor muydun?
Hayır.
Peki tanıdıkların içinde bugün hala yaşayan var mı?
Yok.
Evladım, sen bizden bile vazgeçtin, bu yola girdin. Ben senin sevgine şahidim. Bizden bile vazgeçip varlığınla bu vatana hizmet etme aşkına şahidim. Sevginle insanları bir arada tutmana şahidim. Biliyor musun evladım? Hep şunu düşündüm ben. Bir gün birileri bana gelip deselerdi ki, sen seçildin ve hizmet edeceksin. Ama bunun karşılığında oğlundan vazgeçeceksin. Ne derdim diye çok düşündüm. Vazgeçemezdim herhalde. Vallahi çoğu zaman sana ve verdiğin karara imrendim.
Yapma baba. Sen bütün dünyadan vazgeçtin.
Milletlerin babası Hazreti İbrahim Yaradan'a yakardı. Bana bir evlat ver ki yolunda kurban edeyim. Söz verdi. Oğlum olursa sana kurban edeceğim dedi. Duası kabul edildi. Erkek evladı oldu. Belki hiçbir baba oğul yoktur ki Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in muhabbetine sahip olsun. Derken gün geldi çattı. Hazreti İbrahim'e verdiği söz hatırlatıldı. Hazreti İbrahim, güzeller güzeli oğluna ettiği yemini söyledi. Hazreti İsmail hiç tereddüt etmeden tamam dedi. Kurban etmek üzere yola çıkan baba oğul arasında tereddütü Hazreti İsmail değil İbrahim yaşadı.
Ama İsmail babasına Allah'a verdiğin yeminden dönme baba dedi. Hazreti İsmail boynunu uzattı. İbrahim peygamber tereddütü bıraktı. Oğlunun boynuna bıçağı vurdu. Bıçak kesmedi. Bıçak o kadar keskindi ki oracıkta duran kayayı ikiye böldü. Ama İsmail'in boynunu kesmedi.
Baba ne ben İbrahim'im ne de Memati İsmail.
İman ispat ister evladım. Dava ispat ister. Sadakat ispat ister evladım. İmanın var. Davan var. Sadakatin var. Ama bunlarla birlikte tereddütün var. Önce sözünü tut evladım. Girmeye karar verdiğin yolun hakkını ver. Ardından aklından tereddütü çıkar. Sonra sabret. Bıçak keser mi kesmez mi? O da Yaradan'ın takdiri. Takdiri ilahi.